Ben kimim, kardeşim kim? Set çekti inkarcılar. Sokaklara dökülmüş mesnetsiz davacılar. Daha ne kadar akar isyan kaynaklı pınar? Zonklatıyor beynimi bu cevapsız sorular. Toplum teslim edilmiş günahın kollarına. Toplum itekleniyor bir muhal ortamına. Bıçak sapla kalbime, kan çıkmaz aynı inat. Bakmayın gülenlere, hüsran dolu kainat. Aynı anadan doğduk, ayrı ayrı fikirler. Kim sahip çıktı bana, kardeşlerime kimler? Ağlıyor işte anam, babam dostlarıyla bir. Vicdan oluklarından durmadan akıyor kir. Gönlüm kaynaklı ırmak, kıvrıldın yokuşlara. İrin döktün kalbime işlenen nakışlara. Yayıldın benliğimi nokta nokta sararak. Boğdun öz evladını içten içe akarak. Gayrimeşru yazıldı senelerdir reçeten. Mahrem yerlerin açık, hangi moda elbisen? Sanki üryan gezersin, nerede giysilerin? Haykırmak zamanıdır, yok mu söyleyeceğin? Hak gösterdi batılı sana ehliyetsizler. Milliyetçi rolünde şimdi milliyetsizler. İyi çalış dersine, her gün imtihandasın. Altı da var bu yerin, çift kapılı handasın. Gideceksin, yol budur, ister dur, ister yürü. Ölmek yok olmak değil, makber mahşere köprü. Bildiriyor Yaratan, Kur'an dünyada rehber. Hak yol İslam diyordu giden en son peygamber. Aslını inkardasın, unuttun hak olanı. Uyan, gizli emeller süpürmekte kalanı. Akıtmakta gövdene yılan zehirlerini. Dön artık benliğine, öpeyim ellerini.